Evet dostlarım, yepyeni bir videomuza öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü konumuz diğer bir konulardan daha farklı olacak. Ee, başlıktan da gördüğünüz gibi T R T yani testosteron Replacement Therapy, bir diğer adıyla ise testosteron replasman terapisi nedir? Bunlara değineceğiz. Ee, en son Larry Wheels'in bir yayında video vardı. I Stopped Steroids diye geçiyor. Kendisi de belirttiği gibi artık belli bir aralıkta kendisi steroidi bıraktığını söylüyor. Ve bu süreç içerisinde kendisi T R T işlemini kendisine uygulayacağını söyledi. Aslında günümüzde çok fazla bilinen bir olay değil. E, Türkiye civarında konuşuyorum. Fakat yurt dışında çok sıklıkla uygulanan ve e, çok olumlu sonuç alınan bir işlem diyebilirim kendi adımca. T R T'deki amaç ilerideki yaş gruplarında dipte veya düşmüş testosteron seviyesini referans değerine tekrardan sokmak. E, hatta referans değerinin üst sınırını yerleştirmek diyebiliriz. Peki burada bunun amacı nedir diye elbette ki sorabilirsiniz. Yani kısaca aslında işleme baktığımız zaman örnek veriyorum elli yaşındaki bir bireyin testosteron seviyesini yirmi yaşlarındaki testosteron seviyesine geri çekmek. Bu tedavi sonunda kişilerde şunlar olabiliyor. Depresyonun ortadan kalkması. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir nokta çünkü sizin de bildiğiniz ve hatta fark ettiğiniz üzere elli yaşın üzerindeki ve hatta yaşlı bireylerde depresyon problemi çok ama çok sıklıkla gerçekleşen bir durum. Keza zaten Türkiye'de olduğumuzu da varsayarsak bunların temelini oluşturan birden fazla farklı faktörler var. T R T döneminden sonra kişilerde daha fazla enerjik hissetme, kalktığında daha iyi, daha dinç uyanma, yani kısaca sizin sabah kalktığınızdaki enerjinizin artması, güne daha iyi bir şekilde başlamanızın temel eksikliği genellikle testosteronda olabiliyor. Bunun dışında olumlu düşünceler, pozitif yaklaşımlar, yani depresyon ortadan kalktığı için e, serotonin ve dopamin seviyesi de artacağını varsayarsak arkadaşlar, bu dönem içerisinde bu tür hastalar ve bu işleme tabi olan insanların tamamı bu tür olumlu şeylerle birebir karşılaşabilir. Ve en önemli konulardan bir tanesi yaşlı bireylerde çok sıklıkla gözlemlediğimiz ve sıklıkla olabilen en büyük şeylerden bir tanesi kas liflerinin düşmesi, kas oranının azalması, kemik yapısının bozulup küçülmesi. Fakat T R T dönemine giren bir insan kas liflerinin tekrardan canlanmasını ve kemik yapısını da korumasını e, özellikle destekliyor diyebilirim. Bunun dışında elbette ki yine ilerideki yaşlardaki problemlerden bir tanesi de cinsel hayatın problemleri. E, bu tür durumlarla elbette ki karşılaşılabilir. Çünkü dediğimiz gibi erkekliğin en temel hormonlarından bir tanesi testosteron. Elbette ki bu dönem içerisindeki bir bireyde cinsel hayatın sürdürülebilirliğini devam ettirmesi adına bu tür problemlerin ortadan kaldırdığını gözlemlenmiş diyebiliriz açıkçası. Aslında baktığımız zaman burada testosteronun eksikliğinde, aynen bravo, tam ben cümleye girdiğim zaman o çalışır, tamam mı? Aslında baktığımızda burada testosteron eksikliğinde ortaya çıkabilecek herhangi bir hastalığın önüne geçmek temel amaç. Çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar, hormonlar bizim hayatımızı belirliyor.
Peki ben bir yaşlı bir bireyim veyahut da gencim, yirmi beş ya da otuz yaş arasındayım fakat testosteronum düşük. Bu tür konuda ne yapmam lazım? Hiçbir bilgim yok, bilinçsizim, ne yapacağım hiç bilmiyorum. Arkadaşlar yapmanız gereken aslında çok basit. Her şeyin başı sağlık. Burada utanmak yok, burada çekinmek yok. Başta üroloji uzmanından destek alabilirsiniz. Çünkü konuya daha hakim olduğunu varsayarsak size özel miligram değerleri ve size özel haftalık ya da aylık enjeksiyonlar veya diğer kullanım türlerini verebilir. Ve siz de bu şekilde eski yaşantınıza bir nebze de olsa dönebilirsiniz. Unutmayın ki dostlarım, her şey dozajında güzeldir ve o dozajın hem hayatı kurtarabildiğini hem de hayatı karartabildiğini de unutmayın. Sağlıcakla kalın ve kendinize çok iyi bakın. Oh my god.